Allah diyelim daim, Mevla görelim neyler. Yolda duralım kaim, Mevla görelim neyler. Yolda duralım kaim, Mevla görelim neyler. Sen sanmadın yerde şayet açıla perde, derman erişe derde. Mevla görelim neyler. Derman erişe derde. Mevla görelim neyler. Kimi dosta varır, dosta bend olur, Allah Allah. Kimi dosta varır, dosta bend olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider, Allah Allah. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi gülistanda gonca gül olur, Allah Allah. Kimi gülistanda gonca gül olur. Kimi gonca güle har olur gider, Allah Allah. Kimi gonca güle har olur gider.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arifanı seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Elbet bir gün buluşacağız, bu böyle yarım kalmayacak. İçimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. Merhaba değerli dostlarım. Yepyeni bir makamla karşınızdayım. Sizlerin yoğun talebiniz üzere Muhayyer Kürdi makamında bir ders konu edinmek istedim. Değerli dostlarım, eskiler e, Muhayyer Kürdi makamını ve Kürdili Hicazkar makamını ne camide ne de tekkede kullanmışlardır. Ama günümüz insanı, özellikle Z kuşağı dediğimiz kuşak, bu makamı çok çok sevdi. O yüzden ben de e, bu makamı sizlere anlatmaya karar verdim değerli dostlarım. Şimdi e, Kürdili Hicazkar makamı ile Muhayyer Kürdi makamı birbirine o kadar çok karıştırılıyor ki maalesef karman çorman vaziyette. Bizim Kürdili Hicazkar diye dinlediklerimizin birçoğu Muhayyer Kürdi'dir. Esasında makam olarak baktığımızda e, Kürdili Hicazkar makamı da Muhayyer Kürdi makamının rast perdesi üzerine göçürülmüş halidir arkadaşlar. Ama sadece bu değildir tabi. Kürdili Hicazkar'ın içerisinde bol uşşak yapar. Yani buna arazbarlı diyoruz. Hatta Hicazkarlar yapar. Tabi bizim duyduklarımız içerisinde hiç Hicazkar yok. Uşşak yok, arazbar yok. O yüzden Ee, çok fazla karıştırmayalım. Muhayyer Kürdi okuyalım inşallah. Aa, birçok eser örnek verdim değerli dostlarım. Çünkü e, bu makam kulağımızda iyice otursun diye. Dikkat ettiyseniz hep yukarıdan başlamıştır. Yukarıdan başlayıp aşağı doğru gidiyor. Elbet bir gün. Gördünüz. Elbet bir gün. Burası karar yeri. Elbet bir gün. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salati, hayya alel salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Kur'an yani namazda biraz da sade okuyacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. <clears throat> Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben muteşabihan methani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فاتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم Entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı, şarkımızı. Gördüğünüz gibi makamın dışına hiç çıkmadık. Ala Resulina salavat. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Eh, buraya kadar geldik. Şimdi mutlaka bir sabah geçkisi yapalım, değil mi? Ve huvel aliyyul azim zul celali vel kemali subhanallah. Sübhanel kerim daimen elhamdülillah Rabbil alemin Teala şanuhu Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Evet değerli dostlarım, camide ve bugün bizim kulağımızda, yani camide görev yapan birçok arkadaşımızın kulağında olan Muhayyer Kürdi makamı budur. Esasında bu, yani nazariyata göre, yani konservatuvarlarda anlatılanlara göre bu yaptığımız makam Muhayyer Kürdi makamı değil, sadece Kürdi makamı şeklinde nitelendiriyorlar. Neyse, o şimdi tartışmalı bir konu. Ee, değerli dostlarım, bence Muhayyer Kürdi bu makamdır. Şimdi günümüz insanın algısı da böyledir artık. Ee, daha da insanlar lightlaştılar. Bu tarz makamlar artık camilerde, özellikle cemaatin çok hoşuna gidiyor. Çok etkileniyor bu makamdan değerli dostlarım. Muhayyer Kürdi bu şekilde. Ee, diğer bir tanım, önce muhayyer yapıyor, sonra Kürdi ekliyor. Değerli dostlarım, bir mihrabiye örnek verecek olursak, diyelim ki, farz edelim ki bu makamı yatsı namazında yaptık. Âmene Resul okuyacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Resulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebat. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena varhamna Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Biraz hızlıca oldu. Olsun. Değerli dostlarım, Muhayyer Kürdi makamı da böyle işte. Dostlarım, lütfen videolarımızı beğeni atmayı unutmayalım. Yorumlarınızı da bırakırsanız sorularınızı cevaplıyorum zaten. Çevremize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza bu videolarımızı tavsiye edebilirsiniz. Lütfen kıskançlık yapmayın. Daha önce bir talebem vardı. Ders vereceğim dedim. Bütün arkadaşlarımı çağırdım. Hiç kimse çağırmadı. Lütfen siz de o arkadaş gibi olmayalım. Ben nasıl sizlerle paylaşıyorsam, ilmimi kıskanmıyorsam siz de kıskanmayın. Çevrenize, etrafınıza, dostlarınızla paylaşın değerli dostlarım. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.